Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Oyun Manyağı kanalından Hasan. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte sınırsız para nasıl yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar direkt e, hiç lafı uzatmayalım, direkt geçelim. İlk başta Cheat Engine altı nokta dörtün olması gerekiyor. Bunun kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. E, bu programı indirdikten sonra e, şu G T A beşinizin de olması gerekiyor tabii ki de. İlk başta G T A beşe giriyoruz arkadaşlar. G T A beşe girdikten sonra ben bir göz atmıştım, bir bakmıştım. Şu telefona giriyoruz. Telefondan internete gel-, geliyoruz arkadaşlar. İnternete geldikten sonra Money and Service var. Money and Service'e giriyoruz. En üstte L C N Exchange var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Home Markets My Portfolio var. Market'a tıklıyoruz. Burada yetmiş iki dolara Burger Shot var. Bir de bir şey daha vardı arkadaşlar, onu ben unuttum. Bakalım. Bu Burger Shot değil arkadaşlar. Şuradan e, bakın bir mekanik var. Burger Shot. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şey deneyecektim. Bir e, Burger Shot'ı buluyoruz. Buradan Burger Shot. Ondan on bir tane gerekiyor arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir. Ondan sonra on bir tane aldıktan sonra e, buy diyoruz. Confirm, continue. Buradan e, My Portfolio'ya girince zaten bir saniye yanlış yere girdim. My Portfolio'ya girince çıkması gerekiyor. Bir saniye yanlış yaptık galiba. Ha evet evet pardon. Şimdi buy diyeceğiz. Burger Shot altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. Tamam arkadaşlar, aldık. My Portfolio'da buradan My Portfolio'ya girince görünüyor zaten. Ee, on bir adet owned, yani on bir adet şey var. Tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim şeye. Arkadaşlar ilk başta bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir annem gelmişti. Arkadaşlar şimdi dediklerimi yaptıktan sonra ilk e, Cheat Engine altı nokta dörde girip bilgisayar işareti oraya tıklayıp G T A beş Exe'ye tık-, Exe'yi seçip Open diyoruz. Tamam. Şimdi buraya e, oyunda on bir tane e, Burger Shot almıştık. Buraya on bir yazıyoruz. First scan diyoruz arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Oluyor şu anda. Şimdi arkadaşlar bir sürü şey buldu, gördünüz. Şimdi G T A beşe giriyoruz. Arkadaşlar, önce bir tane Burger Shot satıyoruz. Bir tane. Tamam, bir tane sattık. Gördüğünüz gibi on oldu arkadaşlar. Buraya on yazıyoruz. Sonra next scan diyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bu sefer daha az buldu. Ondan sonra bir tane daha satacağız arkadaşlar. Confirm, continue. dokuz oldu arkadaşlar. Buraya dokuz yazıp next scan diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane buldu. Ee, şimdi sekiz oldu arkadaşlar. sekiz yazıyoruz. Next scan diyoruz. Şimdi bu çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan value'ye yirmi bin yap-, e, hatta kırk bin yapıyoruz. Sonra, e, pardon kırk bin yapıyoruz. Sonra oka basıyoruz. Tamam yani. Sonra oyuna giriyoruz arkadaşlar. Buraya gir, e, My Portfolio'ya giriyoruz. Burger Shot'ın aldığımız yere giriyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk bin oluyor. Ondan sonra sell diyoruz. Sell at all diyor, sell all diyoruz. Confirm diyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız çoğaldı. Bu kadar arkadaşlar. Hatta bir kere daha göstereyim. Şimdi buraya value'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Burayı dokuz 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 yapalım. dokuz dokuz. Tamam. Ondan sonra G T A beşe giriyoruz. Buradan markers. Önce bir şey almamız lazım. Tekrar göstermeye gerek yok arkadaşlar. Biraz daha uzun sürebilirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler.